Evet arkadaşlar, bugün Ali amcanın çiftliğine geldik ve solucan gübresiyle hakkında bilgiler alacağız. Bakalım solucan gübresi bu kadar çok kazandırıyor mu ve nasıl üretimi kolay mı? Öncelikle Ali Yavuz amcamızın çiftliğine geldik. Onunla bir, birkaç soru soracağız. Sorduktan sonra da sizlere solucanlar hakkında bilgiler detaylı bir şekilde vereceğiz. Öncelikle e, Ali amca, bu solucan üretimi nasıl oluyor? Onu anlatır mısınız?
Biz buna, bu solucan gübresine bir veteriner bir arkadaşın tavsiyesiyle başladık.
Hı hı.
O bize mesela dedi ki işte ben sana beş bin tane solucan getireceğim, ortak olacağız. Benim de merakım vardı eskiden beri. Acaba ağaçlarıma versem daha iyi olur mu diye.
Hı hı.
Yani satmak için değil, bir hobi olarak biz başladık buna. Başlayınca o arkadaşın niyeti solucanları satmakmış. Bu beni başlatan arkadaşın solucanları satmakmış.
Evet.
Fakat e, solucanlar burada böyle bir şey ortam oluşmadı yani. Solucanları satamadı adam.
Hı hı.
Satamayınca ben e, ondan ayrıldık. O onları, solucanları bana sattı ve gitti. Gittikten sonra bazı şeyleri ama ondan öğrendim ben. Nasıl olacağını. Şimdi müsait olan bu yerimize bunları getirdik, koyduk. Bunların işte en az bir solucan gübresinin oluşması için yedi sekiz ay geçmesi gerekiyor. yedi sekiz ayda ancak olgunlaşıp o gübre ağaçlara yarar hale geliyor.
Hmm.
O zaman bunun e, mama diye bir yemi var.
Yemi var.
O yemlerini işte satın alıyorsun. Tırlarla getirdik.
Hı hı.
E, bunlar aşama aşama. Bunlara her birkaç günde bir o mama dediğimiz yemden veriyoruz. Ve bunlar yedikçe yukarıya doğru çıkıyorlar.
Yani
Bunlar yukarıya doğru altta kalmaması için devamlı üzerine böyle çürümüş
yapraklar mı koyuyorsunuz?
yapraklar koyuyoruz, elmalar koyuyoruz, kavun, karpuz artıklarını koyuyoruz.
Hı hı. Yukarı çıkmasın amaç yani.
Yukarı çıkma amaç yukarı çıkıp e, gübrelerden daha şey, yani aşağıda uyumasınlar diye.
Aynen.
Bu da işte aşağı yukarı yedi ay, sekiz ay sürüyor gübre haline gelmesi.
Hmm.
Bak gübre orada şu götürdüğümüz o hale gelmesi.
Hı hı.
Yani e, biz bunu ticari amaçla yapmıyoruz.
Yapmıyorsunuz galiba.
Fakat e, şeyden çok büyük e, ağaçlarımızdan randıman aldık. Fıstık ağaçlarımıza koyduk.
Çok güzel. Evet.
Oradan randıman aldık. Zeytinlerimize koyduk. Zeytinlerimiz de güzel oldu yani bu sene. Ya he.
Maşallah maşallah çok güzel.
E, Bunun, bunun tabii kolay bir iş değil yani.
Hı hı.
Herkesin sandığı gibi küçük bir yerde yapılacak.
Aynen.
Hemen para kazanacaksın. İşte milyonları alacaksın falan. Öyle bir iş değil aslı.
Hı hı.
Bunu eğer yapar dayanırsan, aa bu Suriyeli arkadaş da benimle beraber çalışıyor. Ben işte yetmiş bir yaşındayım, o da altmış beş.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Anca <laughs>
Allah uzun ömürler versin.
altmış beş az az غير altmış beş الله يخرب بيتك جلس عليهم.
ya ne kadar ya? Ha?
عمال تسجل يعني تسجيل؟
He he he. Kaç yaşındasın ya?
ايوه مشكلات يلا.
Ha ha ha.
<laughs>
Müşkülat yok diyor. Müşkülat yok diyor. Bu Arap arkadaşla beraber bunu devam ettirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yalnız işte bunun suyunu işte şeyle veriyoruz. Damlamayla veriyoruz. Damlama hortumuyla veriyoruz.
Hı hı.
Hı. Şeylerini işte bu atacağımız maddeleri üzerine atıyoruz.
Evet.
E, uzun bir süreç yani uzun bir süreç. En az altı yedi ay sonra gübre haline geliyor bu.
O bayağı uzun ya.
He, bayağı uzun. E, sonra bunun e, biz hiç bir piyasada kaça satılır, kaça alınır onu da bilmiyoruz. Niye?
Hı hı.
Kendi ihtiyaçlarımız için kullandığımız için.
Aynen kendi tarlalarınızda.
Yani kendi tarlalarımıza kullanıyoruz. Ve bu senede bizim e, fıstıklarımız e, komşuların fıstığından daha iyi oldu.
Maşallah. Yani bunu verdiniz diye solucan gübresini.
He. He. Solucan gübresi verdik diye.
Hı hı.
Ben bunun e, tahlilini de yaptırdım. İstersen o raporlara falan da bakarız.
Hı hı.
He.
Peki şey bu bu kadar çok kazandırıyor mu?
Vallahi bizde işte ben onun bilmiyorum. Niye? <laughs> Ne aldım ne sattım. Biz bunu ancak kendi ihtiyacımıza yettiği için veyahut da kısa sürede böyle işte YouTube'da YouTube'da çıktığı gibi işte şöyle milyonları kazanan falan diye bir şey olmadığını sanıyorum. Eğer gerçek gübre istiyorsan yedi sekiz ay buna bakacaksın ve verdiğin gübre üçte bire düşecek.
Hı hı. Evet.
O verdiğin o mamaların mesela e, üçte bire düşecek ve sen bundan para kazanacaksın.
Üçte bir işi. Hı hı. Aynen.
He, e, çok zor.
Çok zor bir ez zahmetli.
Çok zor ve zahmetli bir iş. Ama işte görüyoruz şöyle kazandım, böyle kazandım, işte üç günde şöyle oldu, işte solucanları şöyle sattım. Şimdi mesela solucanın çoğalması mümkün çoğaltmak.
Hı hı.
Ee, bunları işte böyle şey sayı olarak satmak da çok kolay. Nasıl? <laughs> Adamı diyorsun ki böyle böyle saymanın imkanı yok zaten.
Tane olarak. <laughs> Aynen.
He, bir şey de getirdiler bana. Bana getirdiklerini söyleyeyim ben.
Kap için.
İşte burada dedi on bin tane solucan var.
Hı hı.
Üç tane şeyle getirdiler şöyle kapla.
Hı hı.
Şurada ne kadar var? Burada da on bin var. Ha, yirmi bin tane solucan getirdik. Lan ne kadar oldu? Bir tane daha getirdi. otuz bin tane oldu. Ben de kabul ettim yani. <laughs> Böyle otuz bin tanenin adam parasını aldı gitti o zaman yani mesele değil. E, fakat e, işte böyle satılıyor bu. Acaba ne kadar doğru?
Yani.
Değil mi?
Aynen.
Ha. Fakat e, gübre olarak, gübre olarak e, bunu satanlar, mesela ben gördüm, duydum, üç liraya dört liraya satıyorlarmış.
He. Kilo.
Fakat ama değer yani gerçekten.
Aynen. E, zahmetli bir iş.
sekiz ay uğraşacaksın.
Tabii tabii.
Buna e, gerçekten istediğin şeyleri vereceksin.
Hedefe ulaşmak için. Aynen, yemlerini, mamalarını.
O mamalarını satın alacaksın. Ben böyle biliyorum yani.
Bayağı zahmet. Hı hı. Bu işe girmek isteyenlere nasıl bir öneride bulunmak istersiniz?
Vallahi ben birkaç arkadaşı gördüm. Çok para kazanmak için girdikleri bu işte. O ellerindeki parayı da kaybederek çıktılar yani.
He, anladım.
Türkiye'deki piyasası, pazarı böyle.
Yani pazar yok.
Benim e, şimdi misal olarak buraya bir kira verdiğimi düşün. Suyu satın aldığımı düşün.
Hı hı.
Gübreyi satın aldığımı düşün. Adamları sigortalı çalıştırdığımı düşün. E bunların sonra <laughs> hepsi masraf olduğu gibi önünde bir şey de yok.
Hepsi masraf.
Ticari bir satılacak yer de yok.
Hı hı.
Kimse de yok. Yani böyle bunu alıp satan da daha belli değil.
Aynen.
E bunu nasıl? Yani buna ben şöyle kazandım, böyle kazandım. İşte şu kadar zamanda şu kadar para kazandım. Böyle bir şeyin olmadığını biliyorum ben ya.
Hı hı, anlıyorum.
Yani ben tecrübelerimden bunu gördüm. Ama bir hobi olarak veyahut kendi ihtiyacın olarak yaparsan bu eziyetini değer.
Anlıyorum. Yani hobi olarak.
Kendi ağaçlarına verirsen, yoksa buna müşteri bul veyahut da bu müşteriyi kandırmadan veyahut da onu aldatmadan bunu sat.
Hı hı.
Çok zor iş arkadaşım.
Anlıyorum.
Şimdi eğer doğru söylemek gerekirse bu ancak kendi ihtiyaçların için yapılabilecek bir şey. Yeni yap- başlayan arkadaşların böyle bir imkanı olacağını sanmıyorum.
Aynen. Bir dönüm iki dönüm için olmaz yani.
Ya bir iki dönümlük bir tarlan olsa ne yazar?
Aynen, zahmetli bir iş zaten.
Zahmetli bir iş. Sonra bir nerede böyle bir yer bulacaksın? Bulup da çalıştıran arkadaşların birçoğu bundan iflas etti gittiler.
İsraf et.
Düşünebiliyor musun? Bütün malzemeleri bana beş yüz liraya satmaya çalıştılar ya.
Oo.
Ha. O yani milyonlara mal ettiklerini veyahut da işte binlere mal ettiklerini e, satıp gitmeye çalıştılar.
Aynen. <laughs> Hı hı.
Bunu işte milleti kandırmadan, yani böyle genç arkadaşlara bunu tavsiye ederken e, bunun çok zor ve zahmetli ve bu bir işletmenin, yani en basit bir işletme benimki, gelip görmelerinin daha evvelden gelip görmelerinden bu zahmeti bilmelerinde büyük fayda var.
Evet. Aynen. Bu zahmeti bir görmeden. Aynen, kesinlikle.
He.
Peki, teşekkür ederiz. Sorularımız bu kadar.
Hı.
Yanıtladığınız için teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi işte benim tavsiyem bu. Yapacak arkadaş gidecek en azından en azından böyle bir işletmede görecek veyahut da bir iki saat çalışacak orada.
Hı hı. Aynen.
Yapabileceğini aklı kesiyorsa tabii ki yapacak. İşte bir yedi sekiz ayda ona harcayacak şeyi varsa, maliyeti varsa, ondan sonra da belli bir pazarın olmadığı, yani belli bir pazar da yok.
Maliyeti. Hı hı.
Ki mesela ben koca burası bir kaza farz et ki daha bir kişinin gelip de bana da solucan gübresi verir misin dediğini duymadım. Ben üç dört senedir yapıyorum bunu, tamam mı?
Hı hı. Anlıyorum.
E peki ne yapacaksın?
<laughs>
Nasıl dayanacaksın buna?
Yani dayanacak güç yok ona da.
He. Solucan gübresi yapacak arkadaşlara tavsiyem bu benim.
Hı hı. Tamamdır. Teşekkür ederiz Ali, Ali amca.
He. He.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Detaylı bilgiler verdik sizlere. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna, beğenmezseniz beğenme butonuna basmanız yeterli olacaktır. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.